İYİ Parti Elazığ Teşkilatı Seçim Koordinasyon Merkezi düzenlenen törenle hizmete açıldı. İYİ Parti Elazığ Teşkilatı Seçim Koordinasyon Merkezi törenle hizmete açıldı. Valilik karşısında yer alan Seçim İletişim Merkezi'nin açılışına il ve ilçe yöneticileri, milletvekili adayları ve çok sayıda partili katıldı. İYİ Parti'nin kurulduktan sonra çok kısa süre içerisinde büyüdüğünü söyleyen İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Yüksel Ercan, on dört Mayıs'ta İYİ Parti'nin sandığa giderek tüm yanlışlara cevabını vereceğini ifade etti.
Ve keyfi yönetimlere bir tepki olarak halkın vicdanında doğmuş İYİ Parti kurulduktan sonra çok kısa bir süre içerisinde büyüdü ve yüzde yirmilere varan bir oy oranına ulaştı. on dört Mayıs'ta sadece yeni bir yönetim seçmeyecek. Türkiye on dört Mayıs'ta yozlaştırılan kurumlar, bozulan adalet sistemi ve tüm yanlışlıklara dur diyecektir.
İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Abdülkerim Eflatun, Türkiye'nin önemli bir seçim sürecine girdiğini belirterek Millet İttifakı'nın on dört Mayıs'ta iktidar olacağını söyledi.
Da büyük bir mücadele vererek çıktığımız bu yolda Sayın Genel Başkanımızın tüm engellemelere rağmen partimizi bugüne kadar getirmiş olması elbette sizlerin de desteği ve gücüyle olmuştur. Dün de buradaydık, bugün de buradayız, yarın da burada olacağız. Türkiye önemli bir seçim sürecine girmiştir. Bu süreçte ya tek adam rejimine devam diyeceğiz ya da parlamenter sisteme geçişe evet diyeceğiz. Biz evet diyen tarafta olacağız, kazanan tarafta olacağız. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, İYİ Parti Millet İttifakı ile birlikte hareket ediyor. İnşallah on dört Mayıs'ta Millet İttifakı iktidar olacak, Sayın Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olacak.
İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Şenay Aladağ Demirel, seçildikleri takdirde haklı talepleri sonuna kadar gerekli mercilere ileteceklerini söyledi.
Ne yazık ki çok zorlu, ağır bir süreçten geçiyor. Doğal afetler, yaşanmış olan, devam eden, geçmişten bu yana hatta devam eden ekonomik zorlu koşullar ne yazık ki meclise göndereceğimiz milletvekilleri için inceleyip sık dokunmamız gerektiğini zorunlu hale getirmiştir. Bizler seçildiğimiz takdirde meclise gittiğimizde el kaldıran, el indiren pasif bir milletvekili olmayacağız.
Sorunlarınızı dile getireceğiz. Gerekirse ilgili bakanlıkların kapısının önünde çadır kuracağız. Haklı taleplerinizi sonuna kadar direteceğiz, isteyeceğiz. Hepinizin affına salınarak tekrardan söylüyorum, haklı taleplerinizi söke söke alacağız. Seçilsek de seçilmesek de iyiler kervanında her daim yürüyeceğiz.
Hedeflerinin iki milletvekili çıkarmak olduğunu söyleyen İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı İrfan Sönmez, milletin hakkını ve hukukunu savunacaklarını dile getirdi.
Şimdi bir yola çıktık. Açık ve net söylüyorum. Biz bu kadar değiliz. Biz Elazığ'da kırk biniz, elli biniz, altmış biniz. Hedefimiz, hedefimiz iki milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığını almaktır. Ahdimize sadığız. Kur'an'ın birçok yerinde defalarca ahdinize sadık olun diyor. Biz de paydaşlarımızla yaptığımız ahdimize sadığız. Hem kendimizi anlatacağız hem de beraber olduğumuz insanların bugün iktidarın değişimine katkı sunmaları için gerekeni yapacağız. Ev ev dolaşacağız, gönül gönül dolaşacağız ve Elazığ'ı bu harekete dahil edeceğiz. İnşallah. Ben ve arkadaşlarım burada taahhüt ediyoruz. Beni zaten Elazığ yeterince tanıyor. Ben aklıma yatmayan bir şeyde baş eğmem. Siz de baş eğmeyin. Milletimizin hakkını, hukukunu savunacağız. Baş eğen değil, baş eğdiren olacağız. Ayrımcılık yapmayacağız. Seçildiğimiz takdirde artık İYİ Parti yok. Elazığ'ın tamamını İYİ Partili gibi düşünecek, hepsinin problemlerine koşacağız.